Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Xiaomi Redmi Watch beş Active akıllı saati inceleyeceğim. Ülkemizde yakın zamanda satışa sunulan Redmi Watch beş serisi arkadaşlar en uygun model olarak satışa çıktı. Active modeli. Burada üç, dört ve beşinci seride farklı farklı modeller çıktı arkadaşlar. Hemen ondan ufak da olsa bir bahsetmek istiyorum sizlere. üçüncü serisinde üç Active ve Redmi Watch üç çıkmıştı. dördüncü seride bir Lite model eklendi arkadaşlar ama dördüncü seriye Active modeli eklenmemişti. beşinci seride ise gene farklılığa gitti. Xiaomi her seride muhakkak bir farklı model ekliyor arkadaşlar. Burada üç farklı model çıkacak. Şu anda ikisi tanıtıldı ama üçüncüsü de tahminimden çıkacağını düşünüyorum. Şu anda elimde Redmi Watch beş Active var. Bir de Lite modeli var ve tabii ki de en yüksek modeli olansa Active beş modeli olarak da çıkacak arkadaşlar. Bu videoda inceleyeceğimiz model ise en uygun fiyatlı olarak satılan versiyonu. Gelin bu saati bir kutusundan çıkaralım, detaylı bir şekilde inceleyelim. Ardından da ben size tüm yorumlarımı aktaracağım. Saatin kutusu da gördüğünüz gibi bu şekilde. Ön tarafa zaten saatin kendisini konumlandırmışlar. Hemen şöyle hızlıca bir saatimizi kutusundan çıkaralım. Şöyle alt kısmından başlayalım. Bir tane şöyle bilgilendirme kitapçığımız var. Bayağı da kalın bir şekilde koymuşlar. Türkçe vardır artık diye düşünüyorum. Zaten biliyorsunuz bunlar garantili bir şekilde artık Xiaomi Türkiye garantisi altında geliyor. Bir tane bakın şöyle şarj kablomuz var. Hemen şöyle bendeki Smart Band sekiz Pro'nun ya da Mi Band dokuzun şarj kablosuna bakacağım. Aynı mı? Aynı ise zaten arkadaşlar neredeyse Xiaomi iki üç nesildir aynı şarj kablosuyla tüm ürünlerini çıkarmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bakın yakından göstereyim size. Elimdeki Mi Band dokuzun ve Smart Band sekiz Pro'nun da birebir olarak arkadaşlar şarjını, yani şarj kablosunu da burada Redmi Watch beş Active'de de devam ettirmiş Xiaomi. Son olarak da zaten saatimiz gördüğünüz gibi şöyle koruma jelatini de çıkardık. Evet, gördüğünüz gibi boyut olarak bayağı bir büyük, onu söyleyebilirim size. Mesela bakın elimdeki Smart Band sekiz Pro ile yan yana getiriyorum. Gördüğünüz gibi mesela Smart Band sekiz Pro daha böyle dikdörtgen bir ekran tasarımı var ama beş Active modeli gördüğünüz gibi tamamıyla kare yapısına yakın ama fazlasıyla çerçeve oranı var. Şöyle yakından size zaten ekranın çalıştığında daha detaylı bir şekilde göstereceğim ama çerçeve oranı çok fazla, yani ekran kasa oranı biraz düşük tutulmuş. Öncelikle onu söyleyeyim sizlere. iki inçlik bir ekran konumlandırılmış. üç yüz yirmiye üç yüz seksen beş piksel. beş yüz nit parlaklık var. Parlaklık seviyesi açısından mesela artık Xiaomi Band dokuzda mesela bin nite kadar çıkmıştı. Burada beş yüz nit biraz aşağıda kalmış. T F T L C D bir ekranı var. AMOLED panel bu saatte maalesef kullanılmamış. AMOLED benim için çok önemli diyorsanız arkadaşlar muhakkak ki Redmi Watch beş Lite modelini almanız lazım. Active burada bu beş serisindeki en düşük özelliklere sahip olan saat olarak konumlandırılmış. Saatin bu arada kordonla beraber toplam ağırlığı da kırk iki gram. Şöyle sizlere göstereyim bakın, yirmi santimlik bir uzunluğa da ulaşabiliyor. bir nokta bir santim yani on bir milimetrede bir kalınlığı var. Burada bakın gördüğünüz gibi Smart Band sekiz Pro'dan daha kalın bir tasarım konumlandırılmış. Bu da neden? Tabii ki de üzerinde bir Dahili olarak mikrofon var, hoparlör var ve batarya seviyesi olarak da tabii ki de biraz olsun arttırıldığını söyleyebilirim. İki saatinde şöyle arka kısımdaki sensörlerine bakacak olursanız aslında çok da bir fark olmadığını söyleyebilirim. Burada mesela kordon tipleri farklı. Kordonlarımız burada mesela Smart Band sekiz Pro'da tırnaklı bir şekilde yapılmış. Ama buradaki mesela yirmi iki milimetrelik kordonlar arkadaşlar, bu saatin en güzel yönü ise çok fazla kombinasyon yapabilirsiniz. yirmi iki milimetre şu şekilde çengelli yapıdaki tüm kordonları bu saate takıp çıkarabiliyorsunuz. Kendiniz farklı renkte veyahut da materyalde kombinler, kordonlar takabiliyorsunuz. Batarya kapasitesinden bahsedecek olursak dört yüz yetmiş miliamper bir batarya kapasitesi var. Bu da yaklaşık olarak ortalama kullanımda sizlere yedi ile on gün arasında bir kullanım süresi verebiliyor. Ekrandan bir tane detay atlamıştım. Bu arada ekran yenileme hızı ise altmış hertz. Redmi Watch serilerinde fiziksel butona devam ediyor arkadaşlar. üçüncü seride, dördüncü seride de vardı. Yine beşinci seride bir fiziksel buton var ama burada bakın böyle birazcık daha etli, evet birazcık daha mesela yani dokunma hissiyatı olan bir tuş eklemişler yan tarafta. Hemen şöyle bakın üst kısmında zaten bir tane hoparlörümüz var. Mikrofon da burada arka kısma konumlandırılmış. Çinko alaşımdan yapılmış bir kasa malzemesi var. Bir önceki serilere göre kasa malzemesi konusunda kullanılan materyalde biraz daha düşüğe gitmişler. Muhtemelen fiyatı daha da düşürmek için bunu kullandıklarını söyleyebilirim. Ama mat tasarımı sayesinde çizilmelere karşı daha dayanıklı değil de gösterme oranı çok daha düşük oluyor ve bu şekilde tabii ki de saatiniz uzun bir süre kullandığınız zaman, yani aylarca kullandıktan sonra mesela gösterdiği çizikler vesaire sizi daha az gözünüze batıyor. Mesela benim burada bakın daha parlak tasarımda alüminyum malzemede kullanılmış mesela saatimde parmak izi olsun, aynı şekilde çizilmeler çok daha fazla gösteriyor ama bunda birazcık daha gösterme oranı daha düşük olur. Saat Bluetooth'un beş nokta üç versiyonuna geliyor ve I P X sekiz suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası mevcut. Ayrıca bu saatte çift mikrofonla beraber gürültü azaltma teknolojisiyle beraber çok daha kaliteli bir görüşme yapabildiğinizden bahsedilmiş. Zaten bunu birazdan çalıştığımızda göreceğiz. yirmi dört saat boyunca zaten nabzınızı, gün boyunca oksijen seviyenizi, stres takip yapabildiğini söylemiş. Yandaki tuşa birkaç saniye basılı tuttuğunuzda zaten saatimiz çalışmaya başlıyor. Kurulum için arkadaşlar öncelikle şurada dil seçeneği. Bu arada bakın AMOLED ve direkt I P S L C D farkı çok fazla etkiliyor. Yani direkt olarak mesela arkadaşlar bu AMOLED panelin ve L C D ekranın kaliteli ve daha düşük kaliteli olduğunu direkt ekran açılır açılmaz anlayabiliyorsunuz. Eğer ki telefonunuzda zaten Mi Fitness uygulaması yoksa burada Q R kod çıkıyor ama bende zaten Mi Fitness uygulaması var. Telefondan Mi Fitness'e girdim. Cihazlar kısmından artı butonuna basıyorsunuz. Ardından bakın zaten size bir onay kodu gönderiyor. Eşle diyorsunuz buradan. Bildirimleri vermeniz için muhakkak tabii ki de onay vermeniz gerekiyor. Ve tamamdır. Gördüğünüz gibi artık eşleşme tamamlandı. Saatimizin kurulumunu tamamladık. Burada bakın saatle ilgili sizlere kısa yollardan da bahsediyorlar. Sonraki dediniz.
Tekrar sonraki dedik ve tamamdır. Gördüğünüz gibi burada kendinize günlük olarak istatistik hedeflerde oluşturabiliyorsunuz. Saati kurduktan sonra arkadaşlar bir tane de güncellemeniz geliyor. Güncellemeyi daha sonra yaparız. Ben şimdi sizlere saatin biraz içinden bahsedeyim. Burada bakın bildirimler ve ayarlar kısmı var. İsterseniz uygulama bildirimlerini aktive edebilirsiniz. Bildirim almak istediğiniz tüm uygulamaları burada tek tek seçebiliyorsunuz. Ayrıca gelen aramaları da bakın burada iletişim bilgilerini göster dediğiniz zaman sizi rehberinizle senkronize edecek. Gördüğünüz gibi tüm rehbere izin verirseniz artık sizi arayan kişinin ismini saatinizde görebileceksiniz. Fitness ve sağlık kısmından ise saatinizin takip etmesi istediği verileri burada ayarlamasını yapabiliyorsunuz. İşte nabzınızı, uykunuzu, oksijeninizi takip etmesini istiyorsanız bunların hepsini aktive etmeniz gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela işte yarım saatte bir, bir saatte bir tüm gün izleyerek mesela burada tüm sağlık verilerinizi saat ve saatin üzerine de telefonda biriktirebilirsiniz. Sistem ayarları kısmına araçlara geldiğiniz zaman burada bakın tek tek mesela saatin şöyle göstereyim sizlere. Sağa kaydırdığınızdaki widgetları burada hangisi olmasını istiyorsanız uygulama üzerinden ayarlayabilirsiniz. İsterseniz mesela bunu yukarı aşağı kaydırabilirsiniz. Sizin için öncelik hangisi ise bu şekilde bakın ayarlama yapabilirsiniz veya bunu kaldırıp başka bir kısa yolda ekleyebiliyorsunuz. Burada bakın çevrim içi yazan kısmından ise farklı farklı kadranlarımız var. Kendi zevkinize göre analog olur, dijital olur, farklı veyahut da sevdiklerinizin resimlerini konumlandırdığınız bir kadran ayarlayabiliyorsunuz. Kendi zevkinize göre markette iki yüzden fazla kadran tipi mevcut. Mesela şuradan çok basit bir tane sizlere kadran menüsünde ayarlanmasını göstereyim. Önce saat yani uygulama üzerinden kadranı indirecek. Ardından gördüğünüz gibi bakın çok hızlı bir şekilde kurulumunu yaptı. Şimdi gelin saate yakından bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar görün ekrandaki bakın şu yandaki çerçeve oranı çok fazlasıyla kısılmış. Yani burada bu büyük ekranın fazla fazla tadını çıkaramıyorsunuz. I P S L C D ekran tabii ki de biraz AMOLED'e alışmış benim için mesela biraz açıkçası kötü gözüküyor. Şöyle yana kaydırdığımızda saatimizi hızlı widgetlarımızı görüyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi sekmeleri zaten ayarlayabildiğinizi söylemiştim sizlere. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığınızda bildirim sekmesi, tüm bildirimlerinizi burada görebilirsiniz. Aşağıdan yukarı doğru kaldırdığımızda ise bakın hızlı bir ayarlar menüsü geliyor. Buradan saatinizi rahatsız etme moduna alabilirsiniz. Sessiz sessiz moduna alabilirsiniz. Ayrıca el feneri özelliğinde kullanabiliyorsunuz. Tüm ayarlara girdiğimiz zaman zaten bakın burada saat arayüzlerini kendiniz aynı şekilde burada ayarlayabiliyorsunuz. Bildirimler kısmını, ses ve titreşim kısmını isterseniz sessiz alabilirsiniz. Sessizden mesela şu anda ben saatimi çıkardım. Zil seviyesini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Dahili bir hoparlör olduğu için tabii ki de saatte burada bakın sesini görebiliyorsunuz. Alarm kurabiliyor. Titreşimi de var aynı şekilde. Ekran kısmına geldiğimiz zaman otomatik bir parlaklık yok arkadaşlar. Manuel parlaklık var bu saatte. Şöyle biraz yükseltelim ki sizlere daha rahat bir şekilde saati de gösterebileyim. İsterseniz de bakın burada ekranın yani uyanık kalma süresini de kendiniz ayarlayabiliyorsunuz.
Uyanık kaldırmak için aynı şekilde bakın bunu mesela geceleri yani gözünüzü almasın diyorsanız da buradan bunun ayarlamasını yapabilirsiniz. Ayrıca uyandırmak için dokuna bastığınızda saatin sadece bileğinizi çevirdiği değil, ekran üzerine dokunduğunuzda da ekran uyanacaktır. Spor modlarını otomatik algılama özelliği var arkadaşlar. Saat bilekliğinizin üzerine, yani bileğinizin hareketine göre hangi sporu yaptığınızı tahmin edip sizlere bunu soruyor ve buradan da direkt otomatik olarak sizi spor moduna geçiş yapabiliyor. Gelelim yandaki butona arkadaşlar. Yandaki butona bastığımızda size gördüğünüz gibi menüye geçiş yapıyorsunuz. altmış hertz tazeleme hızı var demiştim sizlere. Menü kısmına geldik arkadaşlar. Şöyle ikisini sizlere geçişini göstermek istiyorum. Bakın. altmış hertz'in burada zaten görebiliyorsunuz farkını. Hemen şöyle bakın, egzersiz modu. yüz kırktan fazla bir egzersiz modu var arkadaşlar ve bu konuda ben gerçekten mesela kendim çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Ayrıca Xiaomi'nin yeni sürümlerinde mesela bazı egzersiz modlarında ısınma hareketleri geldi. Mesela yapacağınız egzersizden önce de sizlere ısınma hareketleri falan gösterebiliyor. Artık yani sağlıklı yaşam, özellikle de hayatında spor çok önemli olan kişiler için bu saatler çok daha fazla yardımcı olmaya başladı. Geçmiş kısmından bunların istatistiklerini görebiliyorsunuz. Nabız takibi, kandaki oksijen seviyesi takibi, hepsini bu sekmelerde görebilirsiniz. Telefonunuz saate bağlıysa arkadaşlar zaten hava durumunu takip edebiliyorsunuz. Favori kişiler kısmına ise özellikle sık bir şekilde arama yaptığınız, hemen aramak istediğiniz kişileri uygulama üzerinden buradan ekleyerek arkadaşlar rehberinize de ulaşabiliyorsunuz. Telefon kısmından ise arkadaşlar herhangi bir numarayı çevirip direkt olarak arama yapabiliyorsunuz bu saatte. Eğer ki telefonunuzda müzik uygulaması açıksa da müziklerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Hemen sizlere arkadaşlar bir sensör testi de yapalım. Sensör testi için arkadaşlar bir kolumda Xiaomi'nin Smart Band sekiz Pro'su var. Diğer kolumda ise Redmi Watch beş Active var ve tabii ki de kalibrasyon yapılmış bir tane de medikal cihazımız var. Hemen şöyle hızlıca öncelikle nabıza gelelim. Her iki saatimde de nabzımı ölçeceğim. Sağ sol kolda muhakkak ki fark oluyor zaten. Sizlere bundan bahsederim. Şu anda mesela bakın benim medikal cihazımda nabzım seksen bir seksen iki. sekiz Pro ölçtü bile bakın sağ kolumda şu anda doksan iki civarında nabzımı çıkardı. Medikal cihazımda doksan, seksen dokuz ve gördüğünüz gibi sol bileğinde de Redmi Watch beş Active modelimiz var. O da şu anda doksan altı civarında. Evet, medikal veri cihazımda seksen sekiz, burada ise doksan, doksan beş. Yani çok bir farkı yok arkadaşlar. Ölçüm doğruluğu konusunda bayağı başarılı. Gördüğünüz gibi bakın sensörlerin hepsi genellikle birbirlerine yakın sonuçlar çıkardığını söyleyebilirim. Şimdi hemen kandaki oksijen seviyesi kısmına geçelim. Medikal veri cihazında şu anda benim kandaki oksijen seviyem doksan yedi. Bakalım iki saatimde bunu kaç ölçecek? Watch beş aktif saatim doksan yedi olarak satürasyonumu ölçtü. Kandaki oksijen seviyemi aynı şekilde Smart Band sekiz Pro'mda doksan yedi ölçtü. Medikal veri cihazımda ise şu anda doksan sekiz. Bu da doğruluk oranının gayet yeterli olduğunu sizlere gösteriyor.
Şu anda sesimi saatin hoparlöründen duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi sessiz ortamlarda saatin Görüşmelerdeki hoparlör performansı bu şekilde.
Saati kullanmaya başladıktan sonra en fazlasıyla dikkat çeken özelliği ise arkadaşlar biliyorsunuz I P S veyahut da T F T L C D ekran demiştik. AMOLED'in farkı, yani çok bariz bir şekilde sizleri böyle bir kalitesiz hissiyatı yaşatıyor mu diye onları söyleyeyim. Eğer ki AMOLED bir saatten geçiş yapıyorsanız arkadaşlar T F T L C D ekranın o çözünürlüğü, birazcık daha düşük kalite ekran hissiyatı sizi biraz olsun gözünüze batacağını iletmem gerekiyor. Ama saatin en başarılı özelliklerinden birisi beş yüz nit parlaklık sayesinde en aydınlık havalarda bile, yani güneşli havalarda rahatlıkla bir ekran okunabilirliği sizlere sunabiliyor. Otomatik parlaklık olsa bence saat tadından yenmezdi. Hem karanlık havalarda parlaklığını düşürürdü, aydınlık havalarda ise maksimum parlaklığa çektiğinde burada hem batarya verimliliği sağlardı sizlere hem de istediğiniz anda gözünüzü rahatsız etmeden rahatlıkla ekranı okuyabilmenizi sağlayabilirdi. Bu yüzden ekran konusundaki tek eksi notum otomatik parlaklık olabilir. Fiyat bazına düştüğünüz zaman zaten akıllı saat, yani görüşme özelliği olan akıllı saate göre uygun fiyatlı olduğu için aktif modelini T F T L C D ekranı çok da yadırgamamak gerekiyor. Bütçenizde birazcık daha yukarı çıkarsanız zaten Redmi Watch beş Lite modelinde ise direkt AMOLED bir ekrana geçiş yapabiliyorsunuz. Bu konuda bence daha başarılı ve daha böyle premium hissiyatı sunabiliyor sizlere. Hem daha yüksek mesela işte iki bin, üç bin, dört bin T L gibi bütçelere çıkmadan iki bin T L'nin altına alınabilecek AMOLED ekranlı görüşme özelliği olabilen bir akıllı saate de sahip olabilirsiniz Lite modeli sayesinde. Görüşme özelliğinden bahsedecek olursak bu zamana kadar birçok farklı görüşme özelliği olan saatler inceledik arkadaşlar. Hepsi biliyorsunuz ki açıkçası biraz çakma saatler. İşte burada Xiaomi'nin farkını nasıl anlayabilirsiniz? Görüşme özelliğini sadece arkadaşlar çağrı geldiği zaman kullanabiliyorsunuz. Normal zamanda görüşme özelliği olan saatleri zaten telefonumuz Bluetooth'tan bağladığınızda bir hoparlör zannediyor. Yani mesela sosyal medyada geziniyorsunuz, bir mesajınız geliyor. Ne oluyor? Bunun sesini telefondan değil sürekli olarak saatten duyuyorsunuz. Bu da benim açıkçası bu zamana kadar incelediğim akıllı saatlerdeki en büyük şikayetlerden biriydi. Ya ben telefondan müziğimi duymak istiyorum. Sadece görüşmelerimi saat üzerinden yapmak istiyorum dediğiniz zaman diğer saatler bunu karşılamıyordu ama Xiaomi'nin Redmi Watch beş Active modelinde ise sadece görüşme zamanı geldiğinde hoparlör aktif oluyor. Yani mesela telefonunuzda bir müzik çalıyor, bunu hoparlör olarak kullanamıyorsunuz. Veya sosyal medyadan geziniyorsunuz, bir video izliyorsunuz. Burada hoparlör devreye girmiyor. Bence yani benim açımdan en çok beğendiğim özelliklerden biri. Direkt olarak bir akıllı saat, yani görüşme özelliği olan bir akıllı saat olarak geçiyor. Eğer ki bir Xiaomi telefonunuz varsa yetenekler açısından çok daha fazla tabii ki de yetenekleri var arkadaşlar. Bunda daha hızlı mesajlara cevap verebiliyorsunuz. Aramalara kısa mesajlarla cevap verebiliyorsunuz. Ama ben bunu bir iPhone telefonla beraber kullandığım için burada gelen aramaları sessize alma veya reddetme, sadece gelen mesajları da okuyabilme özelliklerinden faydalanabiliyorum. Ama görüşme konusundaki performansında ise hem mikrofon hem de hoparlör performansını beğendim ben. Aşırı derecede gürültülü veyahut da dış ortamda konuştuğunuzda muhakkak ki karşı tarafı duymada sesinde problem yaşayabiliyorsunuz. Sizin sesinizi iyi iletiyor ama hoparlörü küçük ve arka tarafta konumlandırıldığı için muhakkak ki duymanızda biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Fakat sessiz bir ortamda görüşme kalitesi çok başarılı.
Rahatlıkla saati ağzınıza yaklaştırdığınızda karşı taraftaki kişiyle net bir şekilde görüşmenizi yapabiliyorsunuz. Saatte bir otomatik olarak antrenman takip özelliği de var. Yaptığınız bilek hareketlerine göre veyahut da hareketlerinize göre direkt saat size mesela diyor ki, mesela ben motosiklet sürerken diyor ki bisiklet mi sürüyorsunuz? Veya yürüyüş yapıyorum mesela, kolumun sallandığını hissediyor. Açık havada yürüyüş yapıyor musun diye saat bana bunu soruyor ve yüz kırktan fazla egzersiz moduyla beraber gerçekten sağlıklı yaşam için özellikle bu saati kullananlara çok büyük bir desteği olabiliyor. Nabız, kandaki oksijen seviyesi, uyku ve stres takibi sayesinde de günlük olarak düzenli bir şekilde bu verileri takip edenler insan için yüzde doksandan fazla doğruluğu olan bir sizlere veri sunabiliyor. İsterseniz saatte, isterseniz de telefon üzerinden de bu bilgilerinizi depolayabiliyorsunuz. Geçmişe yönelik tüm verilerinize de bakabiliyorsunuz. Özellikle mesela farklı marka telefon kullananlar için acaba stabilizasyonda bir problem var mı diyorsanız ben bu cihazı iPhone'la beraber kullanıyorum. Senkronizasyonda hiçbir problem yaşamadım. Gelen tüm aramaları muhakkak ki saatime de iletti, bildirimlerimi de eksiksiz bir şekilde iletti. iPhone telefonda, yani mesela en çok zor, en zor olan telefonlardan biri olan iPhone telefonda bile senkronizasyonda hiçbir sorun yaşamadım. Batarya verimliliği açısından bu zamana kadarki en yüksek verimliliğe sahip akıllı saatlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Özellikle fiyatına göre. Fabrika verilerinde on dört güne kadar kullanabildiğinden bahsedilmiş. Ben tam şarjda ise yaklaşık olarak belki de beşinci günümü deviriyorum. Şu anda daha yüzde elli seviyelerine geldim. Tüm özellikleri açık bir şekilde rahatlıkla bir hafta on günü de bu saatte çıkarabileceğinizi sizlere iletmem gerekiyor. Akıllı bileklikten geçiş yapanlar için saatin kasası biraz sizlere büyük gelebilir. Zamanla alışabileceğiniz bir saat arkadaşlar. Özellikle de erkek kullanıcılar için aslında kasa yapısı gayet ideal. Büyük, yani kırk dokuz milimetrelik çerçevelere sahip. Ama kadın kullanıcılar için biraz açıkçası büyük olduğunu söyleyebilirim. Beyaz rengi de var. Onlara hitap eden bir rengi de satılmasına rağmen kırk dokuz milimetrelik bir kasa yapısından, yani büyüklüğünden dolayı açıkçası kadın kullanıcılar için bileğinde fazlasıyla sırıtabilecek bir büyüklüğe sahip. Şu anda bin T L ile bin beş yüz T L arasında farklı farklı satıcılarda bu saate sahip olabiliyorsunuz. Bence bin beş yüz T L altına satılan, görüşme özelliği olan en mantıklı saatlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Piyasadaki diğer çakma ürünlerle kesinlikle bu saati kıyaslamayın arkadaşlar. Xiaomi'nin kendi bandrolü ve sertifikası altında tüm bataryası olsun, içindeki hücreleri olsun vesaire hepsi sertifikalı ve iki yıl garantili olarak satılıyor. O yüzden bunu direkt mesela işte bu H K dokuz serileri vardır, H K on serileri vardır, işte Apple Watch çakmaları. Bunlarla onu kıyaslamayın arkadaşlar. Onların hepsi Çin menşeli, hangi bandrolde veya da sertifikada üretilmeyen malzemelerle üretiliyor arkadaşlar. O yüzden bence kalite açısından ve uzun ömürlük açısından gerçekten mantıklı bir model olduğunu söyleyebilirim ama birazcık daha böyle bütçenizde iki bin liraya kadar, yani bin beş yüz ile iki bin T L arasında çıkabilirseniz işte burada size önereceğim model bu değil arkadaşlar. Redmi Watch beşin Lite modeli kesinlikle AMOLED ekran sayesinde çok daha şık bir kasa yapısı ve şık bir ekran yapısı da var. Daha premium sizlere hissiyat sunabiliyor. Hatta temin edebilirsem arkadaşlar bu videodan sonra Redmi Watch beş Lite modelini sizler için detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Bu incelemenin de sonuna geldik. Aşağı bırakacağım linkten satın alırsanız da ufak bir bana da yardımınız olur. Ayrıca videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.